Rahatını terk etmesi lazım. Ünvanını almış, maaşını alıyor, yatabilirdi. Çoğunun yaptığı gibi. Ama bu sızılar, sancılar içerisinde olan kırk üç plakasını gördüğüm zaman Ankara'da tüyleri diken diken olan bir kardeşiniz olarak ben bunu tercih edemezdim. Dedim ki ben kendimi deklare edeyim, Kütahya'ya gideyim, kendi doğduğum, büyüdüğüm memlekete. Ben kendi insanıma diyeyim ki bakın ben buyum. Bundan sonra da böyle bir hizmete talibim. Sizin haberiniz olsun. Bütün amacım bu. Sonuç başımın üzerinde yeri var. Ne olursa olsun. Bakın bu rahatlık içerisindeyim. Çok şükür başında da söyledim. Büyük nimetler, büyük makamlar nasip oldu bana. Ve her yaptığım görevi de örnek olarak yaptım. Örnek alınmıştır. Bu hep devlet kayıtlarında da vardır. Şu kısa bir özgeçmiş dağıttılar arkadaşlar galiba size. Yani kime sorarsanız sorun orada örnek alınan bir görevler yapmak nasip oldu bana. Bundan sonra da eğer seçilirsem örnek olmak istiyorum. Bakın bunu size açık bir şekilde deklare ediyorum. İkinci şey vardı. O da cesaret işiydi. Cesaret. O sıcak ortamı bırakıp da valilik ve kaymakamlık gibi makamları kar kış demeden, ki tam ortasında şimdi kar biterken yağmur başladı, rahmet. İnsanıyla, hemşerisiyle tanışma, buluşma, onlarla hemhal olma, dertleriyle hem dert olmanın ne kadar zor olduğunu da bilerek, cesaret ederek bu yola girmiş bulunmaktayım. Bu iki heyecan duyma memleketi için, ili için, bir de o cesareti gösterebilme nimetini bana veren Allah'a huzurlarınızda hamd ediyorum. O iki duygu içinde sizlerin huzurunda bulunuyorum şu anda. Ben diyorum ki mahalle muhtarlarım bu Türk İdari Teşkilatı'nın temel taşıdır. Kütahya nüfusunun yarısı iki yüz yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş küsür bir nüfusumuz var il genelinde. Bunun yarısı şehir merkezindedir. iki yüz yirmi sekiz bin nüfusumuz tabelalar ve kayıtlarda. Bu insanlara en azından benim kim olduğumu söyleyecek değerli muhtarlarımla bir araya gelmek istedim. Ve dedim ki benim davetime icabet ederler. Bunları ben biliyorum. Tek tek isimlerini ve e, şahıslarıyla tanışmasam bile o görev bilincinde olan sizleri bildiğim için ve sizlerin ve bizlerin dillerine tercüman olan Basın mensuplarımızla sizlerle birlikte birleştirmek, buluşturmak istedim. Onlar da biliyorsunuz halkın kulağıdır. Kamuyla halk arasındaki irtibatı onlar sağlarlar. Onlara büyük saygımız vardır, sevgimiz vardır. Kutsal bir görev yapıyorlar. Hakkıyla yaptıkları sürece de kendileri o kutsallıktan nasiplerini alırlar. Ben kısaca niçin bu görevlerden sonra kısa özgeçmişimi özetleyerek bu göreve talip olduğumu eğer anlatabildiysem ne ala, o mutluluk içerisinde gayretime, tanıtma görevime bu hafta da ilçeler bazında dolaşmaya da devam edeceğim. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Lütfedip geldiniz. Beni mutlu ettiniz. En azından böyle bir beraberliği bana yaşattınız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah biliyor, belki biz bilmiyoruz. Daha güzel ortamlarda, daha güzel yerlerde ve zamanlarda belki Allah bizi bir araya getirmek ve bu başlangıcımızı sürdürmek, orada taçlandırmak nasip edecektir diye ümit ediyor ve temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.